Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine çok güzel bir yazmam var. Bu yazmamın kenarında sizler için güzel bir örnek hazırladım. Yazmamın kenarlarını oyama hazırlamak için önce ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı göstereyim size yakından. Tığlama ile ilgili aklınıza takılan ne varsa daha önce bunun için bir video hazırlamıştım. Oradan bakabilirsiniz. Ee, YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazmanız yeterli. Nasıl tığladığımı orada detaylı bir şekilde anlatmıştım. Ee, ikişer zincir çekerek tığladım yazmamı. Yazmamın kenarlarını tığlarken Altın Başak marka üç numara yeşil ip kullandım. Yazmamın içerisindeki diğer renklere göre de iplerimi ayarladım. Pembe ve mor tonu birbirine çok yakın. Ben de bu pembe ve mor arasında böyle geçiş bir renk olan Altın Başak seksen yedi numarayı tercih ettim. Pembenin yanında pembe gibi, morun yanında mor gibi duruyor. E, mavi ipim de yine Altın Başak marka, numaraya bakalım. yüz doksan sekiz numara. E, ve şuradaki e, krem ton içinde Krem ton içinde seçtiğim ipim Altın Başak marka beş yüz kırk sekiz numara krem tonu. Ee, hemen tığımı da göstereyim size. Tığım da yirmi iki numara. Hemen modelime başlamak istiyorum. Modelimizi yapalım. Instagram'dan bir takipçimin isteğiydi. Ee, sizinle de paylaşmış olalım. Hemen burada ilmeğimi oluşturuyorum. Geldim. Şöyle tığ battımı size yakından da göstermiş olayım arkadaşlar. Tığ battının altından sık iğne ile giriyorum, ipimi tutturuyorum. Burada bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doluyorum. Sıradaki tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri dönüyorum. Yaptığım trabzanımın önünden giriyorum. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yine bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. Bu şekilde tutturdum sık iğne ile. Bu çimeni bilirsiniz, tığ oyası ile ilgileniyorsanız çok kolaydır ve kullanışlıdır. Bu çimenden ben çiçek yuvaları arasında yedi tane yapacağım. Siz de dilediğiniz sayıda yapabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri dönüyorum. Kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battının altından tutturuyorum. Yine üç zincir çektim. Bir kere doladım. Sıradaki tığ battıya bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümlüyorum. Yine üstüne üç zincir çekerek tığ battıya dönüyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Şimdi aralarda bundan yedi tane yapacağım. Yuvamıza geçelim biz. Yuvamız içinde bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doladım. Geldim bu şekilde yuvadan ipimi tutturdum. Üstüne bir, iki, üç zincir çektim. Kirpik yapmadan hemen tığ battıya dönüyorum. Tutturdum buradan sık iğne ile. bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battıdan girdim. İkişer ikişer çıktım. İlmeğimi oluşturdum. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Oyamın diğer yönünü dönüyorum. Ters tarafını. sekiz zincirimle geldim. Kirpik yapmadan boş bıraktığım trabzanımın tepesinden ipimi tutturdum.
Burada bir tane zincir çekip tekrar oyamın düz yönüne dönüyorum. Düz tarafta bir defa doladım. Zincirimin altından girdim. Hepsini birden çıktım. Burada üstüne beş zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir defa doladım. Yine ikişer ikişer çıkıyorum bu sefer. Trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümledim. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. İki defa doluyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. İki defa tekrar doluyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. En son son yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümlüyorum. Bu birinci sık iğne. Yanına ikinciyi yaptım. Yanına üçüncü, yanına dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, yedi tane bu şekilde sık iğne yaptık. Bu şekilde yuvadan da bir tane daha sık iğne yapıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir geldim. Tekrar döndüm, tutturdum. Şöyle oldu. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Yine geldim aynı yuvaya tutturdum. Bu şekilde iki tane yapmış olduk. Trabzanımın önünden girdim. Kirpik düğümler gibi bu şekilde sık iğne yaptım. Devam ediyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından tutturdum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doladım. Tığ battının altından giriyorum. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yine üç zincirle tığ battıdan tutturdum. Şimdi burada şöyle bir durum oldu. Çimenimi göstereyim. iki tane zincirden yuva yaptım. Bir tane de yaprağını yaptım. Ben şimdi yanına diğer çiçek yuvalarımı da yapayım. Sonra üst kısmını birlikte yapalım çiçeklerini. Alt kısmının yapımı kadar üst kısmı da gayet kolay ve basit. Yeni başlayanlar bile yapabilirler. Hızlı bir şekilde çimenimi tamamlayıp dönüyorum ben.
Ben bir tane daha çiçek yuvası yaptım arkadaşlar. Böyle yedişer tane arada çimen bırakarak devam ediyorum ben. Yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde dolanalım. Çiçeklerimizin yapımıyla devam edelim. Dediğim gibi hem çimeni hem de çiçeği oldukça kolay bir modeldi. Çiçeğimizle başlayalım. Çiçeğim için önce ilmeğimi oluşturuyorum. Geldim şöyle ilk çimenimden. İki tane dalım vardı. Şöyle yaprağımın dibinde olan dalımdan sık iğne ile giriyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Geri döndüm. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Yine geri döndüm. Aynı yuvaya sık iğne ile tutturdum. Şöyle iki tane kirpik oldu. Yine yedi zincir çekiyorum. Yine aynı yuvaya tutturuyorum sık iğne ile. Şimdi bunu bu şekilde yaptıktan sonra yanına bir tane daha sık iğne yapıyorum. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şöyle düşünüyorum zincirimi. Etrafını saracak. Birazcık da bol kalsın. on üç, on dört, on beş, on altı. Şu şekilde on altı tane zincir çektim. Örneğimin ters yönüne dönüyorum. Çiçek kirpiklerimin önünden yeşil yuvaya sık iğne ile ipimi tutturdum. Üstüne bir tane zincir çektim. Tekrar ön tarafa dönüyorum, ön yüzünü. Bu tarafta sık iğne ile zincirimden girdim. Üstüne bir, iki zincir, bir sık iğne. iki tane zincir, bir tane sık iğne, iki tane zincir, bir tane sık iğne. on altı zincir çekmiştim. Bir tane fazla on yedi tane kirpik yapacağım. üç oldu. iki zincirimi çekiyorum. Dördüncü, iki zincirimi çekiyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Beşinci, iki zincir, bir sık iğne, altıncı. iki zincir, bir sık iğne, yedinci. on yedi tane olacak. Sekizinci, dokuzuncu, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, iki zincir çekiyorum. Son sık iğnemi de yaptım. on yedi tane bu şekilde, e, kirpik yapmış olduk. Şöyle bir düzeltiyorum, yakınlaştırıyorum açılan bölümünü. Buradan da bir tane daha yuvaya sık iğne yapıyorum. Şöyle oldu. Arada bir, iki, üç zincir çektim. Diğer yuvadan sık iğne ile giriyorum. Bu yuvadan da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Geldim tutturdum. Tekrar yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Yine tutturdum. Yine yedi zincir. Yine geldim tutturuyorum. Bu şekilde üç tane yedi zincirle kirpik yaptık. Buradan bir tane daha yanına sık iğne yapıyorum. Sık iğnemle üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı zincir çektim. on altı zincirimle geri döndüm. Yine şuradaki zinciri de aşıyorum. Yeşil yuvadan krem rengi zincirimi de açtım. O şekilde tutturdum. Sık iğne ile üstüne bir zincir çektim. Tekrar ön yüzünü dönüyorum örneğimin. Kirpiklerimi şöyle arka tarafa doğru yatırdım. Sık iğnemi yapıyorum. iki tane zincir. Üstüne bir tane sık iğne. Yine iki tane zincir. Yine bir tane sık iğne. Bu şekilde biraz önce yaptığım gibi on yedi tane kirpik daha yapıyorum. Şu anda iki zincir, bir sık iğne, üçüncü kirpik. iki zincir, bir sık iğne, dördüncü kirpik, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Son iki zincirimi çektim. on yedinci kirpiğimi tutturdum. Yuvadan bir tane yapıyorum tekrar. Bunu yaptıktan sonra burada hemen ipimi kesmeden önce şuradaki yeşil çimenimin tepesine de bir tane sık iğne yapıyorum. Üstüne bir zincir çektim sıkıca. Burada ipimi keseceğim. Hemen diğer çiçeğimi de yapayım. Ütüleyip size son halini göstermek istiyorum.
Ben modelimin diğer çiçeğini de tamamladım arkadaşlar. Ütüyle de hafifçe düzelttim. Bu şekilde oyamı tamamladım. Siz de verdiğim sayılara göre yaparsanız benimkiyle aynı sonucu elde edersiniz. Yakın plan fotoğraf isteyenler için Instagram'da Oya Hanım sayfamda yakın plan fotoğrafları paylaşıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar dileyelim. Herkesin ellerine sağlık. Herkes yapsın inşallah, güzel günlerde kullansın.